Magazinde en renkli ve en keyifli haberleriyle canlı canlı devam ediyor. Erkekler evlilikten neden kaçar? Evet, bu soruyu sanat dünyasının ünlü isimlerine sorduk ve çok şaşıracağınız yanıtlar aldık. İşte haftanın en neşeli haberi, izlemenizi önemli tavsiye ediyorum.
Yaktığımda kanlı bıçaklı, kalbim hep alacaklı. Hayalim üç kelime, o da şöyle: evli mutlu çocuklu.
Erkek kadın ilişkileri üzerine kaleme aldığı kitaplarla tanınan yazar Tuğçe Işınsu, erkeklerin evlilikten köşe bucak kaçtığını söylüyor. Biz de bu ilgi çekici konu hakkında magazin dünyasının ünlü isimlerine mikrofon uzattık. Sevdiğiniz isimlerin ilginç yorumlarına geçmeden önce Tuğçe Hanım'a bir kulak verelim isterseniz.
Çok fazla kadın var, çok fazla güzel kadın var. Erkekler ilişkide özgürleşmenin tadını çıkardıkları için şu anda ilişki yaşamak istemiyorlar. O anı iyi geçirmek istiyor.
Evet efendim, Tuğçe Hanım böyle diyor. O zaman hemen ünlüler dünyasından gelen yorumlara bir göz atalım. İlk söz Sinan Özen'de. Beyefendi oldukça isabetli bir karar verdiğimizi esprili bir üslupla dile getiriyor.
<laughs> Soracağın adamı iyi buldun yani.
Daha sonra konuyu irdelemeye başlıyor Sinan Bey. Bakalım yanıtı ne olmuş sevilen şarkıcının.
Evlilikten neden kaçarlar? Ya korktukları için ya da bulamadıkları için kaçarlar. Bulamadınca kaçamaz ki ya. Bence korktukları için kaçarlar ya.
Sinan Özen gibi düşünen bir başka isim de Hakan Peker. Erkeklerde güven eksikliği olduğunu ve onlara imzayı kadınların attırdığını söylüyor Hakan Bey.
Kendilerine güvenemezler. Evliliği yürütüp yürütmeyecekleri çok böyle şey değildir. Acaba yapabilir miyim diye mümkün olduğu kadar erkekleri nikah masasına hep kadınlar oturtur.
Erkek kadın fark etmez, aşk insanı terk etmez.
Yavuz Seçkin, Ufuk Özkan ve Tuğba Özay ise bu fikre kesinlikle karşı çıkıyor.
Vallahi hiç de evlilikten falan kaçmazlar.
Ben kaçmam yani, ben kovalarım abi. Ama biz Ufuk'la kovalayan yani yırtıcı santrfor, yırtıcı e, erkek tipiyiz yani. Hani öyle biz kaçmayız abi, biz zor yani.
Ara paslarına falan Tabii önemli.
tabii, tabii.
En ilginç görüş Tarık Mengüç'ten geliyor. Ünlü şarkıcı yalnızca erkeklerin değil kadınların da evlilikten kaçtığını söylüyor.
Eskinin aşkları şimdi yok. E, kimisi para yönünden kaçıyor, kimisi güvenemiyor. E, sadece erkekler mi kaçıyor, kadınlar da kaçıyor.
Finalde Banu Zorlu ve Tuğba ikinciye uzatıyoruz mikrofonumuzu. Bakalım iki güzel bayan neler söylemiş.
Seven erkek kaçmaz. Hiç kimse kimseyi kandırmasın şimdi.
Her şey olduğunda, parası, evi, arabası olduğunda evlenmeyi düşünürler. Yani hem bankada parası olacak, hem arabası olacak, hem evi olacak. Ve ben öyle erkek severim.
Deli gibi sevsem de çok çabuk vazgeçerim. Huyum suyum kurusun, ben seçilmem seçerim.
Ünlü oyuncu Burak Sergen.